Selamlar dostlarım. Bugün sizlerle en iyi gelire sahip işlerden birisi olan satış ortaklığı hakkında konuşacağız. Sitemi takip eden dostlar biliyorlar ki internetten para kazanma yolunda en iyi geliri veren iş satış ortaklığıdır. Hadi o zaman siz de öğrenin. Başlayalım. Dostlarım, sitemin yani Paradyo'nun ilk gününden beri sizlere satış ortaklığı mesleğini anlatmaya çalışıyorum. Bu meslekle her gün daha da fazla bir gelire sahip olacaksınız. Muhtemelen işinizden ayrıldınız veya kovuldunuz. Dostlarım, çok fazla uğraş vermeden az çok bir gelir elde etmek mi istiyorsunuz? İşte tam doğru meslektesiniz. Bu meslek dünyada en çok internetten para kazanma yolunda en çok geliri verebilen mesleklerden birisidir. Bu meslekle aylık 100 dolar da kazanabilirsiniz. Aylık 100 bin dolarda. Bütün olay sizin elinizdedir. Bir çeşit ürünleri özel bir link aracılığıyla satıp bu satışlardan komisyon elde etmeye dayalı olan bu meslekte siz de kazanabilirsiniz. Günlük ortalama 2 saat ile aylık 1000 dolar da kazanabilirsiniz. 10.000 dolar da kazanabilirsiniz. 50.000 dolar da kazanabilirsiniz. Olay tamamen size bağlıdır. Kazanacağınız parayı siz belirlersiniz. Ne kadar çok çalışırsanız o kadar çok kazanırsınız. Ancak satış yaptığınız ürün ve satış yapmak için seçtiğiniz platform çok önemlidir. Bu platformları öğrenmek için aynı zamanda sitemi ve YouTube kanalımı biraz araştırıp öğrenebilirsiniz. Çok kısa bir araştırma sizi zaten ulaştıracaktır. Satış ortaklığı yapmanın en güzel yönü ise tabii ki de siz istemediğiniz sürece hiçbir şekilde müşteriyle muhatap olmanız gerekmez. Hiçbir şekilde onun sorunuyla ilgilenmezsiniz. Bunun için sizin bir zorunluluğunuz yoktur. Bütün sorumluluk ürünün satıcısıyla alakalıdır. Siz sadece ürünü satmaya çalışırsınız. Eğer satarsanız bu tabi minimum ödeme tutarına ulaştığında banka hesabınıza yatırılır. Bu kazandığınız para, komisyonlar. Piyasada yaklaşık iş ticaret, odaklı pazar, klik merkez, reklam ortakları gibi birçok satış ortaklığı, aracı firması var. Bunlardan en çok kullanılanı, yani Türkiye'de en çok kullanılanı iş ticareti size güzel bir şekilde açıklamıştım. Bunun için YouTube hesabım veya sistemde aratma yapabilirsiniz. Aynı zamanda yakında sizlere kullandığım ve bana para kazandıran seti açıklayacağım. Dostlarım, bayramdan sonra açıklamayı düşünüyordum fakat birçok iş üst üste bindi. Video çekerken bayağı zorlanıyorum ve beni lütfen anlayın. Yaklaşık bir hafta içinde inşallah gelir bu set. Dostlarım, size para kazandıran, sizi zengin edecek set geliyor. Evet dostlarım, maalesef bugün de bu videonun sonuna geldik. Sistemden bu videonun makalesine ulaşabilirsiniz. Bana yardım ettiğiniz için teşekkür ederim. Beni motive ettiğiniz için teşekkür ederim. Sosyal medya hesaplarım yukarıda, ekranın herhangi bir yerinde. Videomu beğenmeyi, aynı zamanda isterseniz yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın dostlarım.